Onlar özerklik istemiyor ki. PKK istiyor. Dolayısıyla biz Kürtlere layık görmüyor değiliz. PKK'nın pislik adamların, ahlaksız adamların annelerimin, bacılarımın yanına gelmesini istemiyorum bu aşağılık köpeklerin. Konu bu. Bir özellik. Hangi Kürt anne, hangi Kürt baba özellik ister? Hangi Laz ister, hangi Çerkez ister özellik? Niye böyle bir bela isteyelim? Özellik isteyen Amerika.
Evet.
Kürtler özellik istemiyor. Amerika istiyor. Avrupa istiyor. Ayrı bir devlet istiyorlar. Orayı mahvetmek için. Bak dedim, sizi ayırmaya kalkacaklar ve arkasında sizi mahvedecekler dedim. 2 yıl önce. Hakikaten bak ayırmak için uğraştılar. Şimdi dedim mahvediyorlar. Dağlarda toplayacaklar sizi dedim. Kimse de size yardım etmez dedim. Aynısıyla oluyor.
Evet.
Özerklik isteyen hiçbir Kürt yok. PKK istiyor özerkliği. Oyun oynamaya gerek yok. Samimiyetsizliğe de gerek yok. Niye istiyor özerkliği? Türkiye'yi bölmek için istiyor. Özerklik onun kibar adı.
Evet.
Sonra federasyon diyecek. Sonra da bölündük diyecek. Hadi bitti diyecek. Buna müsaade etmeyiz.